Selamlar. Görüyorsunuz hafif yağmurlu bir günümüz. Bugün yine bazı analizleri sizlere paylaşmaya çalışacağım. Bu analizler neler? İnsanların tutumlarından tutun, dünya düzenini bize getirip götürdükleri. Bakın insanlar doğuyor, büyüyor, belli bir yaşa geliyor ailesi, aile ortamında veya başka türlü. Anne babası olmayan çocuklar, insanlar olabilir. Bir şekilde ömrünün belli bir döneminde büyüyor. Herkesin ömrü farklı. Belli bir yaşa geliyor. Daha sonra o dünya düzeninin ona getirdiği, ona dayattığı bazı konular var. Onları yapıyor. İşte okula gidiyor. Askere gidiyor veya evleniyor. Daha farklı olaylar oluyor. Ama bir şey gerçek ki bu dünya düzeni insanları bu dünyaya bağlamaya amaçlıyor. Yalnız bu dünyaya uğraşmaları için çabalıyor. Böyle bir düzen var. Biz demiyoruz ki bu dünyaya ayak uydurma. Bu dünya için hiçbir şey yapma, sadece ahirete çalış. Böyle bir şey demiyoruz ki. Peygamber Efendimizin hayatına bakarsanız görürsünüz zaten. Bu dünyaya kadar uğraştığı kadar, o da en az ahiret için uğraşmıştır. Çünkü ebedi alem ahirettir. Ve bizim kazancımız orada olacaktır, burada değil. Bura için de uğraşıyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. Ama asıl olanı unutmamalıyız. Bakın dünya düzeni bizi ne kadar buna alıştırsa da biz birçok konuda inisiyatif almalıyız. Bunu neden söylüyorum? Çünkü düzen buna dayalı. Düşünün yani büyümenizden tutun okumanıza, aile ortamınıza, giyim kuşamınıza kadar her şeyi işte kültürünüz, yaşadığınız çevre etkiliyor. Bir zihniyet var yani. Dünyanın bir zihniyeti var. Farklı görünse dahi ortak bir zihniyeti var. Ve ne yazık ki bu zihniyet hak değil, batıl. Ne yazık ki bakın bunu söylüyoruz ama ne yazık ki diyorum. Çünkü bu şekilde. Bazı hani ahlaksızlıkların, edepsizliklerin, haramların, batıl işlerin normalleştirildiği ve bunların normal bir şekilde herkesin önüne sunulduğu, buna da özgürlük denildiği bir ortamdayız. Ne yazık ki bakın söylüyorum bunları. Bakın bir insanın başka bir insanın hakkına girdiği an o özgürlük olmaz. Ama bakıyorsunuz insanlar bunları yapıyor. Kul hakkından tutun her türlü faiz, içki, kumar, zina, İnsanları öldürmek, iftira, yalan, küfür hepsi var. Bunları söylemek istemiyorum ama ne yazık ki böyle. Ve bu geçmişten günümüze doğru gelmiş, artmakta, artmakta gidiyor. Daha da fazla bu işler normalleştiriliyor. İnsanlar haram para, yani kumardan kazandığın parayla bir şeyler yapıyor. Bir de şunu söylüyor. Hiç utanmadan, sıkılmadan Allah'a çok şükür diyor. Ben bu para bana çıktı da kendime şunları yaptım. O haramdır. Onun bir hayrı olmaz. Sen bu dünyada hayırlı olduğunu zannediyorsan yanılıyorsun. Bakın düzen ne kadar batılsa insanları da batıla sürükler. Şimdi nereye gitseniz önünüze faiz çıkıyor. Faiz haram, alışveriş helaldir. Dünyadaki devletlere bir bakın. İslamiyet'i uyguladığını söyleyen veya söylemeyen. Hangisine bakarsanız bakın ne yazık ki faiz var her yerde. Yani bunların kendinden haberi yok. Her türlü faizi haram yapacaksın, sonra konuşacaksın. Neyin peşindesin? Kafirlikle, münafıklıkla mı yarışmaya çalışıyorsun? Ne yazık ki böyle. İnsanlar bunun derdinde. Bunları söyleyeceğiz çünkü bunlar hafife alınacak konular değil. O kadar fazla günah işliyorlar ki. Ben sayamıyorum yani. Beni de geçin. Ben aciz bir kulum. Bütün insanların aciz olduğu gibi. Herkes hesap verecek. Yani bu vatandaşlar kendini kandırıyor. Bir de insanların önüne devamlı şu nefsi konuları sürmeyin. Sanki normalmiş gibi. Bakıyorsunuz 50 tane 100 tane kişiyle geziyor. Sonra evleniyor bir kişiyle. Bu nasıl bir ahlaksızlık ya? Bu nasıl bir haramla yarışmak ya? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu kafirler kendini bilmezler. Bir de dini bildiklerini zannediyorlar. Bunların ne dinden haberi var ne kendinden. Ailelerin de aynı şekilde. İstisnalar var ama çoğu bu şekilde ne yazık ki. Ya böyle bir ahlaksızlığı siz nasıl normal göstermeye çalışırsınız? Hangi yaşta olursan ol yapamazsın kardeşim. Zina haramdır. Devamlı bahane uydurma peşindeler. Şöyleydi de böyleydi de ben gençtim işte bir hataya düştük de bilmem ne. Arkadaşımız da mı olmayacak gibi bahanelere sığınıyorlar. Arkadaşın olsun ama sen iyi niyet gözetmiyorsun ki. Yüce Allah'ın rızasını hiç gözetmiyorsun. Devamlı haram konular, nefsi konular peşindesin. Zinada yarışmaya çalışıyorsun, sonra da konuşuyorsun.
Yani bu cahillerden olmayın. Bu kendini bilmezler haramlarda yarışıyor. Ne yazık ki yani dinini bildiğini zanneden, bakın zanneden diyorum, bir sürü kendini bilmez var. Ne kitabını okuyor, ne Yüce Allah'ın ondan istediklerini yapıyor, hiçbir şey yapmıyor. Bazıları da var yapıp, yaptığını hani yapıp da anladığını zannedenler de var. Gösterişen yapıyor bazı şeyleri. Ondan iyisi yok. Sanki kararı o veriyormuş gibi böyle bir cahillik içinde. Bunlardan da olmayın. Bakın bunlar münafıklıkta yarışıyor. İlerisi de kafirlik. Yani bunlardan olmayın. O kadar çok böyle örnek görüyorum ki bundan söyleme gereği duyuyorum. Gerçekten büyük bir cahillik, büyük bir gaflet içindeler. Yani bu gafletle gidecekleri yer Yüce Allah'ın takdiridir, cehennem azabıdır. Bunu neye göre söylüyorum? Hak kelama göre söylüyorum. Ve Peygamber Efendimizin hayatı bize örnektir. Onun hayatına ters olan her konu veya geçmişten günümüze bizlere gösterilen yolun tersindeki hareketler devamlı bunları ne yazık ki sapkınlığa götürüyor. Ve bunları normalmiş gibi kabul ediyorlar. İsteyen istediğini yapsın, bizi ilgilendirmez. Herkes serbest, özgür. Kimse kimseye karışamaz diyerek her türlü hayasızlığı, haramı yapıyorlar. Bu kafirleri de düzelteceğiz, sıkıntı yok. Bizim hayatımız, duruşumuz, yaşayışımız öyle bir dostlar olmalı ki bu kendini bilmezler kendini düzeltmek zorunda kalacak. Bu kadar net söylüyorum. Kimseyle bir derdimiz yok ama biz her zaman hak kelamın peşinde olacağız. Her zaman hidayeti Allah'ın izniyle gittiğimiz yere götürmeliyiz. Takvalı olmalıyız. Bunlardan olmamalıyız. Çünkü o kadar çok haramda yarışan var ki. Ve haramda yarışmak çok kolay. Onu söyleyeyim yani. Mesele hidayet yolunda devamlı gidebilmek. Yoksa her türlü haramı yapıp belli bir yaşa geldikten sonra da bir şeyler yapmak değildir yani. Bu cahilliğe düşenlere de söylüyorum. Bunlardan olmayın, her anını dosdoğru geçirenlerden olun. Unutmayalım, ömrümüz belli, kısa. Ebedi aleme göre belki hiçbir şey. Bu nedenle biz ebedi alemi kazanacak işler önce yapalım. Bu dünyanın menfaatlerine fazla dalmayalım. İnşallah bu şekilde düşünür insanlar. Biz de duruşumuzda takvalı hayat düsturuyla yaşarsak bunlara da örnek oluruz diyorum. Hoşça kalın.